Arkadaşlar merhabalar. Emine'nin El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte 0-6 aylık bebek şapkası yapacağız arkadaşlar. Yeni doğan bebeklerimiz için çok tatlı, şirin bir şirin bir şapka yapacağız. Şöyle akrilik, %100 akrilik bebe ipim var. 300 metre arkadaşlar. 40 santim 3,5 numara misina şişim var. Özellik ile şapkalarda çok rahat oluyor arkadaşlar. Büyük bere yapar iken dikişsiz şapka yapabilirsiniz. Ben bebek beresine yapacaktım fakat rahatlık ile olmuyor, asılttırıyor arkadaşlar. Ama bebek şapkalı örerken, yani bebek berelerinde, atkılarda kolaylık ile yapabilirsiniz. 40 santimlik çok rahat oluyor arkadaşlar. Özellik ile video çekerken kolaylık oluyor arkadaşlar. Ben onun için aldım. Şöyle makasım ve dikiş iğnem var dikmek için. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, 70 ilmeğimi attım. Evet arkadaşlar, şimdi başını örmeden alıyorum. Şu ipimizi, artan ipimizi kopartmadım. Bağladım buraya. Dikmek için de kullanabilirim arkadaşlar. Dursun. Şöyle haraşa tekniği ile devam edelim. Bu şekilde sıra sonuna kadar örelim arkadaşlar. Sıramı tamamladım arkadaşlar. Tekrar başını örmeden alıyorum. İkinci sıraya devam ediyorum arkadaşlar. Haraşa tekniğiyle bu şekilde 14 sıra yapıyoruz. Bakın dişlerimiz ortaya çıktı. Çıkmaya başladı yani. Git gel yaparak 14 sıra örelim arkadaşlar. Bu şekilde 14 sıraya tamamlayıp döneyim. Arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum. Bakın haraşalar, şu dişler 7 sıra olacak. 14 sıra git gel yapıyoruz. O şekilde yapalım. Bakın şu dişler belli oluyor. O şekilde bunlar 7 sıra olacak. Git gel yaparak, yani git gel 14 sıra yapacağız. Ona dikkat edelim. Evet arkadaşlar, sıralarımı tamamladım. Toplamda 7 sıramı yaptım. Şimdi ne yapıyoruz? Başını örmeden alalım arkadaşlar. Düz olarak devam edelim. Burada haraşa yaptık. Burasını düz sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim arkadaşlar.
Sıra sonuna kadar yaptım. Şimdi tekrardan geriye dönüyoruz. Başını tekrar örmeden alıyoruz arkadaşlar. Şimdi ilmeklerimizi arka taraftan ters olarak örelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıramın sonuna geldim arkadaşlar. Tekrar ördüm. Ön yüzüne döndürdüm. İlmeğimizin başını örmeden alalım. Aynı şekilde düz olarak devam ediyoruz. Bir ters, bir düz. Burası düz oluyor arkadaşlar. Bu şekilde biraz örelim. Sonra mezura yardımı ile ölçelim arkadaşlar. Bu şekilde devam edelim. Sıralarımızı tamamlayalım. Biraz örelim. Öreyim, döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıralarımı tamamladım. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi mezuramın yardımı ile ölçelim. 13 santim örmüşüm arkadaşlar. Siz ister iseniz 14-15 santimde yapabilirsiniz. Tercih sizindir arkadaşlar. İstediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. 13 santim yapmışım. Şimdi burada ipimizi bağlamak için tepesine delikler yapacağız arkadaşlar. Başını örmeden alıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane örelim. Şişimizin başına doladık. İkisini beraber alıyoruz. Tekrar bununla beraber sayıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 4 tane örüyoruz. Tekrar şişimizin başına doladık. Burada ikisini beraber alalım. Tekrar bir, bununla beraber 2, 3 ve 4. Tım şişimizin başına doladık. İkisini beraber alalım. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıramızın sonuna geldik. Burada şişimizin başına doladık. İkisini beraber aldık. 1, 2, 3 ve 4. Burada bir tane kaldı. Onu da örelim arkadaşlar. Sıramızı tamamladık ve geriye dönüyoruz. Başını örmeden alalım. Ve şimdi haraşa tekniği ile devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şu şekilde düz olarak örelim.
Şişimizin başına doladıklarımızı da onları da örelim. Bakın bu şekilde delikler oluşturuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde örüyoruz. Şişimizin başına doladıklarımızı da örelim. Bakın bu şekilde delikler oluşacak. Sıramızı tamamlayalım arkadaşlar. Sıralarımı tamamladım. Örgümüzün ön yüzüne geçtik arkadaşlar. Bakın bu şekilde model oluştu. Delikleri de oluşturduk. Şimdi yine başını örmeden alalım. Haraşa tekniğiyle devam edelim arkadaşlar. Aynı şekilde modelimizin alt kısmında, şapkamızın alt kısmında yaptığımız gibi haraşa yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde 7 sıraya tamamlayalım. Bakın haraşa dişlerimiz ortaya çıktı. Bu şekilde 7 sıra yapalım arkadaşlar. 7 sıramı tamamlayıp döneyim. Evet arkadaşlar, sıralarımı tamamladım. 7 sıramı yaptım. 7 diş haraşamı yaptım. 6 7. Şimdi esme işlemine geçiyoruz arkadaşlar. İsterseniz şiş ile de bitirebilirsiniz. Bu şekilde ben tığ yardımı ile bitirmek istiyorum arkadaşlar. Tığımı aldım. Bu şekilde ne sıkı ne gevşek olacak şekilde ilmeklerimizi bitirelim arkadaşlar. Makasımız ile keselim. Bitmiştir arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi burada yaptığımız ilmeği açalım. Bakın burada bağlamıştım. Bunu iğneme takıp döneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iğneme taktım. Bakın bu ipimizi kesmemiştim. Şöyle yapalım. Dikme işlemimize geçelim arkadaşlar. Karşılıklı olacak şekilde ikiye katladım. Şöyle bakın bu şekilde bu bitmiş hali. Şöyle ikiye katlayalım tersini. Şu şekilde karşılıklı olacak şekilde dikelim arkadaşlar. Bu şekilde her ilmeğimizi batarak bu şekilde de dikebilirsiniz. Aralardan da dikebilirsiniz. Yani şu ilmeklerin arasından da dikebilirsiniz. Ben bu şekilde dikmeyi tercih ediyorum arkadaşlar. Dikme işlemimizi bu şekilde yapalım. Evet arkadaşlar, bakın dikme işlemim bitti. Tersini çevirelim hemen. Bu şekilde bakın dikme işlemimiz bitti. Hemen şu ip yapımına geçelim. Tığımızı aldık. Hemen 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bu şekilde 150 zincir çekelim arkadaşlar. Yeterli olacaktır. 120, 100 istediğiniz kadar çekebilirsiniz. Evet arkadaşlar, çatalımızı alıp geldim. Çatal ile bu şekilde pompomlar yapacağız ipimizin her iki tarafına. 150 değil de 140 zincirimi çektim arkadaşlar. Şimdi çatalımı alıyorum. Çatalımıza şöyle 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu şekilde 50 kere dolayalım arkadaşlar. 50 kere doladım arkadaşlar. İpimizi kesiyorum. Şimdi ipimizi şuradan geçirelim. Arasından geçirelim. İpimizi aradan geçirdim arkadaşlar. Tam ortadan şöyle bağlayalım ipimizi. Çıkartalım, çataldan çıkarttım arkadaşlar. Şöyle sıkı bir şekilde bağlayalım. Keselim. Sonra tabak alalım. Pomponlarımızı keselim arkadaşlar. Bu şekilde kesiyoruz. Bağladığımız ipten tutalım arkadaşlar. Bu şekilde fazlalıkları keselim. Temizleyelim pompomumuzu. Evet arkadaşlar, pompomum hazır. Pompomlarım hazır. Bakın temizledim, ayarladım ve geldim. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Hemen ipimi alıyorum. Şu yan taraftan geçirmeye başlayalım arkadaşlar. Şöyle burası dikiş yeri. 1, 2, 3, Şöyle yapalım arkadaşlar. 3 ve 4.'den başlayalım. Şöyle geçirmeye. Evet arkadaşlar. Bakın buralarda delik yapmıştık. Çektiğimiz zincirlerimizi, ipimizi bu aralardan geçiriyoruz arkadaşlar. Şöyle geçirelim. Evet arkadaşlar, son olarak şu başladığımız deliğe battım ve buradan iki ilmeğimizi de geçirdim arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi bu pomponlarımıza sabitleyelim. Şöyle bağlayabilir miyiz? Şöyle bağlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bağlamak yerine ipin şuradan ilk başını birkaç kere geçirdim. Sonra zincirin arasından bu tuttuğumuz ipi aralarından geçirdim arkadaşlar. Bağlayabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Belli olmayacak şekilde yapalım. Bakın aralardan geçirdim. Buraya sabitledim arkadaşlar. Zincirlerin arasından yaptığım pompon ipinin zincirlerin arasından geçirdim. Bu şekilde belli olmuyor arkadaşlar. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Diğer tarafında bağladım. Bakın fazlalıkları da keselim. Bu şekilde arkadaşlar, bakın hiç belli olmadı. Fazla belli olmadı. Evet arkadaşlar, şapkamız bitmiştir. Bakın bitmiş hali. Şimdi ne yapalım? Biraz büzelim şapkamızı. Şöyle ve buradan yaptığımız ipimizi kurdale şeklinde bağlayalım arkadaşlar. Bu şekilde bağlayalım. Şapkamız bitmiştir. Çok şirin ve tatlı oldu arkadaşlar. Sizler de bu şekilde yeni doğan bebeklerimize yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, 0-6 aylık 1 yaşına kadar 1,5 bilemediniz kullanabilirler. Çok tatlı ve şirin oldu. Bu şekilde yapıp hediyelik de götürebilirsiniz. İlerleyen zamanlarda bunun atkısını da yapalım arkadaşlar. Çok tatlı ve şirin oldu. Benim çok hoşuma gitti. Özür dilerim. Benim çok hoşuma gitti. İnşallah sizlerin de hoşuna gider ve yaparsınız arkadaşlar.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil butonunu aktif hale getirirseniz gelecek videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Takipte kalın arkadaşlar.